Evet.
Evet, bakıyoruz.
Sevgili arkadaşım e, Egemen Gazetesi'nin değil mi?
Evet.
Sahibi sevgili Denizli.
Süper.
Evet.
Abi nasıl gidiyor? Fuardasın.
Fuara geldik, açılışa. Tabii fuar her zaman olduğu gibi şehrimize ekonomik yönden de katkı sağlayan bir faktördür. Fuarlarımıza sahip çıkarsak hem yatırımcıların hem de e, buradaki iş yapan firmaların ve dışarıdan gelen firmalarla ilişkilerini sağlamlaştırma adına da önemli bir şey.
Abi imaj mı? Yeni sakal bırakmışsın. İmaj mı bu?
Yo, bu imajı yani hoşuma gittiği için, herkes de yakıştırdığı için biz devam ediyoruz.
Güzel olmuş. Güzel olmuş. Evet.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Şimdi seçimler yaklaşıyor.
Evet.
Ama tabii bizim alışılageldiğimiz seçim ortamı yok şu an. Afişler yok, anonslar yok, yazılar yok, pankartlar yok.
Evet.
Nasıl geçiyor abi seçim bir basın gözüyle?
Şimdi yirmi dört Haziran seçimlerinde zaten aslında resmi olmasa da gayri resmi olarak iki partili sisteme geçmiş durumdayız. Yani çoklu partili bir seçim değil, iki partili bir seçim yaşanıyor şu anda da.
Evet. Yani doğal bir ittifak sağlanmış.
Doğal bir ittifak oldu. Yani sistemsel olarak getirildi. Şimdi e, biz medya eskiden e, hani hasat dönemimiz dediğimiz zamandı seçimlerde, ama şimdi iki partili bir sistem olunca aday adaylığı süreci, adaylık süreci çok e, sıkıntılı bir süreç yaşanıyor.
Seçimler, evet.
Şimdi partilerin de geç açıklaması, adayların da saha çalışması noktasında zayıf kalmasına neden oluyor. Yani hem tanıtım noktasında, şimdi gazetelerimiz, örneğin yerel gazeteler e, bu konularda sadece haberlerini aktarmak noktasında bir basın danışmanı tutup haberlerini aktarıyorlar. Bizler haberlerini kamuoyuyla paylaşıyoruz. Ama reklama gelince işte billboardlarda, megaboardlarda, ledlerde, duvar panolarıyla çalışma yapıyoruz.
Evet. Şimdi bir eski eski gazeteci olarak tabii gazetenin e, sıkıntılarını anlatıyorsun.
Evet.
Şimdi yazılı gazete, e, basılı gazete cidden sıkıntılı anlar geçiriyor.
Ciddi sıkıntılar var.
Şu an şu sosyal medya yükseldi.
Evet.
Yani cep telefonuyla canlı yayın yapıyor veya paylaşımlar yapıyor.
Evet. Evet.
Ama ne kadar sağlıklı onu da bilemiyoruz. Oradaki rakamlar oynayabiliyor. Ama gazete gazetedir abi.
Şimdi gazetenin bir kültürü var.
Değil mi?
Yani illaki bu gazeteyi okumayı seven insanlar, kültürlü insanların gazetenin o mürekkebinin kokusunu alacak, kağıt eline değecek. Yani gazetenin yeri çok farklıdır. Tabii biz e, en zor olan şey gazeteyi okutturabilmektir. Türkiye'de her geçen gün okuma alışkanlığı yok oluyor. Dediğiniz gibi sosyal medyada zamanı insanların geçiyor. Gençlerin zamanı tabletlerde, bilgisayarda, cep telefonlarında geçiyor. Gazete okumayı bırakın, kitap okuma kültürü bile yavaş yavaş yok oluyor.
Tamam abi, şimdi senin vaktini fazla almayalım.
Sosyal medya. Estağfurullah.
Hemen seçime girsek. Hangi aday nerede şanslı?
Şu anda şanslı diyemeyiz. Yani yerel seçimlerin şu az önce dediğim gibi iki partili sisteme dönüşü, dengelere bakarsak, şimdi örneğin Zeydan Karalar'ın bir ilk açıklanmasında rüzgarı vardı. Hüseyin Başkan daha önce açıklandı ama geri çekilme ihtimali, ittifak, Cumhur İttifakı'nın olup olmama ihtimali yüzünden gerideydi. Ama açıklandıktan sonra sahaya indi. Sahaya inince dengeler değişti doğal olarak.
Şimdi bunu, bunu, bunu söyleyince şimdi on sekiz Şubat'ta zannedersem kesin adaylar açıklanacak.
Evet, listeler, evet.
Hala bizim Adana olsun, başka illerde olsun değiştirilecek adaylardan söz ediliyor.
Doğrudur. Adana'da yok, kesin artık bu saatten sonra değişim olmaz.
Sözlü Bey de yani kesin mi değişebilir mi?
Çünkü Devlet Bahçeli üç buçuk ay önce açıkladı Hüseyin Başkan'ı. O günden beri de Cumhur İttifakı'nın sonuna kadar dedi ki üç tane il istiyoruz. Yani Adana, işte Mersin ve Manisa. Onun dışında İstanbul'da, Ankara'da sizleri destekleyeceğiz. Bizim talebimiz bu dedi ve e, baskısını da kurdu. O şekilde de kabul edildi. Zaten biliyorsunuz geçen Cumhurbaşkanı da bir açıklama yaptı toplantıda. Açıklamasında Adana'nın M H P adayını sahipleneceğiz dedi. Partililerine de o şeyi, talimatı verdi.
Evet.
Ve e, tahminimce ileriki günlerde de Cumhurbaşkanı gelir, Hüseyin Sözlü'nün elini kaldırdığı zaman AK Parti'nin çaycısından tutun en üstteki adamına kadar reis ne derse olur derler.
Teşekkür ederim.